Bu güzel evlatlarımızı çok seviyoruz. Onlar bizim hepsi canımız. Onlar bizim meleklerimiz. Allah bu meleklere e, hizmet etmeyi bizlere nasip ettiği için kendimizi şanslı hissediyoruz.
Az önce okulumuzu A'sından Z'sine kadar bu okulumuzda e, nasıl bir eğitim verildiğini, bu okulun ne kadar güzel bir şekilde yapıldığını az önce bize hem okul müdürümüz hem de hayırsever e, değerli abimiz, büyüğümüz Serkan abimiz bana gezdirdi. Gerçekten ziyadesiyle çok güzel bir okul inşa etmiş ve az önce kendisi de ifade etti. Özel yavrularımıza bu okulu, e, bu okulda eğitim görmeleri için e, Çerkezköy eğitimine bağışlamış. Öncelikle çok değerli abimize, Serkan abimize teşekkür ediyoruz. Şimdi az önce dedi ya, işte Çerkezköy'ümüzün bütün sorunlarına e, ilçe kaymakamı kardeşim Murat Duru çare olmaya çalışıyor. Ben tek başıma çare olmam çok mümkün değil. Elbette biz yönetici olarak koordine edeceğiz, e, önderlik edeceğiz. Ancak önderliğimizin background'unda, arkasında çok değerli böyle abilerimiz olacak ki bizi arkadan böyle e, itekleyecekler. Arkamızda onların olduğunu bileceğiz ve Çerkezköy'ümüzde özellikle de eğitim alanında, özellikle de özel çocuklarımızın eğitimi alanında inşallah elimizden gelen her türlü çabayı, katkıyı sağlayarak bu güzel çocuklarımızın geleceğimizin nuru, gözümüzün nuru, geleceğimizde her şeyimiz olacak çocuklarımızın eğitimini, çıtasını, niteliklerini en iyi şekilde geliştirmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Onlar bize Allah'ın bir emaneti. O yüzden Allah'ın bir emaneti olarak bakmak durumundayız ve esas biz kendi kafamızdaki engelleri kaldırmak durumundayız. Eğer biz kendi kafamızda engelleri kaldırırsak o, o yavrularımız, o gençlerimiz, o insanlarımız daha rahat yaşayacaklardır. Daha güzel, mutlu olacaklardır.
Haydi bakalım alkış.